Baba ne yapıyorsun? İyi misin? Tamam baba. Tamam iniyorum. Tamam. Tamam baba. İniyorum hadi sen mamanı vereyim. Bak bak. <laughs> Ya gidiyoruz gidiyoruz bak.
Gel bak. Gel baba.
Tamam arkadaşlar, tamam.
Gel, vereyim size. Gel. Gel.
Tufan. Gel. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş bulduk canım benim. Tamam geliyorum.
Tamam. Sırayla. Önce sana sonra sana.
Gel. Allah aşkına. Gel. Gel. Gel baba. Buranın delisi. Babası buranın. Baba, baba, baba. Baba.
Gel bak. Gel baba. Gel ciğerlerinizi vereyim size. Gel. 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 Al. Tamam.
Gel, gel. Gel. Kral, kral bunlar. Al. Gel. Al. Gel. Al. Gel, gel. Gel baba. Oğlum niye karıştın bunlara? Buranın delisi. Babası buranın.
Al. Baba, baba, baba. Baba.
Kral, kral bunlar. Al. Al. Gel. Al. Gel. Oğlum niye karıştın bunlara? Bırak yesinler. Al. Hadi gel. Al. Al. Bursa'da esnafım. Bursa'da Ali Usta diye tanırlar beni. Bu hayvanlara biz ilk pandemi çıktığı dönemde çıktık, böyle kimse yoktu. Pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı vardı. Ondan sonra bir alışkanlık yaptı bize. Çok güzel bir bağımlılık yaptı.
Gerçekten hayvanlara bir yiyecek dağıtmak kadar güzel maneviyat, güzel bir şey yok yeryüzünde. Ve ben bunu herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak strese girdiğinizde, bunaldığınızda elinize bir parça ekmek alın, bir parça kemik alın. Evinizin artığı olsun, çöpe atmayın. Gelin şu hayvanlara verin, o mutluluğu yaşamanızı isterim. Herkese mutlaka tavsiye ediyorum. Tabii tabii biz bunları hafta sonları genelde sokağa çıkma yasağı olduğu günler çıkıyoruz dışarıya biz. Zaten sokağa çıkma yasağı olduğu zaman insanlar pikniğe gitmiyor, hiçbir yere gitmediği için hayvanlar ister istemez dağdan şehre iniyorlar. Bir de biz bunların ciğer takviye yapıyoruz hayvanlara. Bizim anlaştığımız kasaplar var, ciğerciler var, onlarla konuşuyoruz. Beyaz akciğer dediğimiz ciğerler var. Biz onları toplu alıp haşlatıp öyle veriyoruz. Kesinlikle ben bunu halka da söylüyorum, çiğ vermeyin hayvanlara. Mutlaka en azından haşlayıp öyle verin. Şu anda bizim bıraktığımız Bursa'da 5-6 noktam var bizim. Gittiğimiz 5-6 belirlediğimiz bir noktalarımız var. Onların dışına çıkamıyoruz. Çıktığımız zaman zaten yetişemiyoruz biz onlara. O belirlediğimiz 6 noktaya sürekli haftanın 2 günü sokağa çıkma yasakları isterse 7 gün olsa 7 gün çıkarız. Yaklaşık 650-700'e yakın şu anda hayvanımız var bizim baktığımız. Belirlediğimiz noktalarda yani 600'ün üstündedir baktığımız hayvan şu an.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam, geliyoruz hadi. Nasıl acıkmışlar görüyor musun? Bak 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 bak. Nasıl acıkmışlar. Yol bekle.